Selamlar herkese. H B B K Tek akıllı cihazımla geldim bugün karşınıza. SIM kartsız ve mesafe sınırı olmadan global takip. Çocuğunuz ve evcil hayvanınız var ise bu cihaz tam size göre. Cihazı kurmak gayet kolay. Talimatlara uyarak cihazımızı kurmaya başlayalım. Pozitif artı taraf yukarı gelecek şekilde pili bölmeye yerleştiriyorum ve cihazımı çalıştırıyorum. Cihazın iç kısmına doğru girintili olan jelatini çekerek çıkarıyoruz. Cihaz aktifleşiyor. Google Play'den MyTag uygulamasını indiriyoruz. Yükle, izin ver diyerek devam ediyorum. Uygulama açıldıktan sonra Bluetooth'u aktif hale getiriyoruz. Açılan bölüme numaramızı veya mail adresimizi giriyoruz. İşte bu kadar. Artık aklınız sevdiklerinizde kalmayacak. Evcil hayvanlarınızda da kullanabileceğiniz harika bir cihaz. Şimdi bakalım okula varmış mı? Evet, okulda.